Herkese merhaba arkadaşlar. Ben beş C sınıfından Zeynep Elvin Günel. Bugün sizlere mikrop deneyini yapacağım. Mikrop deneyi için malzemelerimiz bir kapta su, birazcık deterjan, birazcık da karabiber. Bu deney temsili olarak mikropları karabiber, sabunda mikroplara ne yapıyor onu göreceğiz. Şimdi ilk başta karabiberi, karabiberimizi alıp suya dökmemiz lazım. Ben hemen döküp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi döküp geldim. Şimdi ise sabunumuza parmağımızı batırıp şöyle karabibere değdiriyoruz. Bakın arkadaşlar nasıl gerilim oldu. Şimdi bunun nasıl olduğunu anlatacağım. Karabiberlerin gitmesinin sebebi suyun yüzeyinin bir gerilimi vardır. Adeta gerilmiş bir zar gibidir. Sıvı deterjan kimyası gereği sudaki bu yüzey gerilimini düşürür. Yani suya deterjanlı parmağınızı değdirdiğinizde o zarı deleriz. Gergin zar delindiğinde ise kenarlara doğru büzüşür. Giderken beraberinde de karabiberi de götürür. Arkadaşlar deneyim bu kadardı. Görüşmek üzere.